Peki gelelim transfere Volkan.
Gelelim.
Artık o az sonrayı şimdi yapalım. Milli takımdan ilgilendiği bir futbolcu var Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği.
Evet.
O isim kim?
Şöyle aslında birden fazla genç Türk oyuncuyla ilgileniyor Fenerbahçe. Onunla ilgili ilerleyen dönemde başka haberlerimiz de olacak. Ama bugünkü istihbaratı diyeyim. Bence önemli bir istihbarat. O da şu. Halil Dervişoğlu şu an Galatasaray'da kiralık olarak forma giyiyor biliyorsun.
Evet.
Bonservisi Brentford'da. Halil Dervişoğlu'nun Fenerbahçe'nin radarında olduğunu, Fenerbahçe'nin ilgisinin bulunduğunu oyuncuya ifade edelim. Şimdi bir, sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılacak Halil. Maalesef diyeceğim, Torrent döneminde çok iyi bir dönem geçirmedi. Çok tercih edilmedi. Böyle hep sonradan dahil olma oyuna, işte istediği dakikaları alamama problemi yaşadı ve Galatasaray'da devam etme ihtimali hayli düşük. Galatasaray'ın bir opsiyonu var ama çok yüksek bir opsiyon. 10 milyon euro olması lazım. Ve Haziran ortasında o son bulacak. Ondan sonra Halil istediği takıma gidebiliyor ki zaten Halil istemezse o opsiyon devre dışı kalıyor. Bir bu. İki, Brentford kulübü Halil Dervişoğlu'nun gelecekte A takımda bir rotasyon oyuncusu olarak bulunabileceğine şu an itibariyle çok olumlu bakmıyor. Bunun da sebebi ne? Burada kötü bir yıl geçirmiş olması. Burada kötü bir yıl geçirdiği için A şıkkı bonservisiyle verecekler bir kulübe, piyasası olan bir oyuncu. B şıkkı yeniden kiralayacaklar. Şimdi Fenerbahçe makul bir bonservis bedeli olursa oyuncuyu almak istiyor. Bu konuyla ilgili henüz Brentford kulübüyle bir son pazarlık ya da böyle bir çata çat hani son noktaya getirecek bir görüşme olmadı. Ama şunu ifade edeyim. <clears throat> Özellikle Sayın Başkan'ın özel olarak ilgilendiği bir transfer Halil Dervişoğlu ve Fenerbahçe Halil Dervişoğlu transferinde çok ciddi bir adaydır. Bu arada Beşiktaş da ciddi bir adaydır. Onu da söyleyeyim. Beşiktaş da Halil Dervişoğlu'nun talip olan kulüpler arasındadır. Fenerbahçe'nin bir nebze avantajı olabilir. O detayı da şöyle anlatayım Ceyda'cığım. Bu transferde
Nasıl anlatırsın? Bu arada ben hiç istediğim tepkiyi alamadım bizi izleyen Fenerbahçe taraftarlarından. Çok memnun olmadılar.
Allah Allah.
Evet.
Yani bilemiyorum. Yani sonuçta A milli takım oyuncusu ve genç bir oyuncu. Ben kadroya katılsa doğru bir hamle olacağını düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim.
Fenerbahçe bir nebze avantajlı diyeceğim. Şöyle bir detay var geçen yılla alakalı. Geçen yıl Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la Halil Dervişoğlu, Halil henüz yeniden Galatasaray'a kiralanmamışken bir FaceTime görüşmesi yaptılar. Ali Koç kendisini Fenerbahçe'de görmek istediğini söyledi Halil'e. Halil de seve seve Fenerbahçe forması giyeceğini ifade etti. Bonservisini alamadıklarını, kiralık olarak düşündüklerini söyledi. Halil de buna karşılık olarak başkana, başkanım kiralık olarak düşünüyorsanız bildiğim takım Galatasaray. Ben o kiralığı oraya gitmek isterim. Ama bonservisimi alacaksanız seve seve Fenerbahçe forması giyerim demişti. İkili arasında da böyle bir diyalog, böyle bir detay yaşanmıştı geçtiğimiz sezon. Şu anda transferin çok bitme noktası, bitme aşaması durumu söz konusu değil. Zaten daha ligin bitmesine 2 maç var. Daha transfer sezonu açılmadı vesaire. Ama Fenerbahçe'nin planları arasında yer alan isimlerden bir tanesi Halil Dervişoğlu. Halil hangi mantıkla, hangi düşünce yapısıyla transfer ediliyor? Bunu da istersen biraz, ya da transfer edilmek isteniyor.
Evet.
Bunu da istersen.
Çünkü şimdi çok fazla yorumlar yapılıyor. Hem mevkisiyle ilgili hem de Serdar Dursun varken biz, ben sana özetliyorum yazanları. Serdar Dursun varken biz winner bir forvet hattında oyuncu isterken o isim olmamalı Halil Dervişoğlu. O isim Serdar Dursun zaten diyenler var.
Şimdi Serdar Dursun farklı bir oyuncu. Halil Dervişoğlu farklı bir oyuncu. Hatırlayın Fatih Terim döneminde Halil Dervişoğlu bir forvet arkası ya da bir ikinci forvet olarak Mustafa Muhammed'in yanında kullanılıyordu. Halil santrfor değil. Halil bir forvet oyuncusu. Solda da oynayabilir, sağda da oynayabilir, forvet arkasında da oynayabilir.
Hı hı.
Ve pardon. <coughs>
İyi yaşa. Volkan abinin neden burnu kızarık diye soranlar var arkadaşlar.
Çok özür diliyorum.
Volkan Demir'in alerjisi var. Gördüğünüz üzere hapşırıyor.
Çok kötü.
Bu havalar ona pek yaramıyor. Bir an önce bu havaların artık yaza dönmesini diliyoruz ki baharın Volkan'a alerjisi son bulsun.
İnşallah. Halil konusunda dediğim gibi Serdar'la farklı oyuncular. Halil'i farklı bölgelerde kullanabilirsin. Fenerbahçe'nin kanat rotasyonu da dar. Yani İrfan orada kullanılıyor. Pelkas orada kullanılıyor. Aslında bunlar kanat oyuncuları değil. Halil süratli, adam eksiltebilen ve gol yüzdesi yüksek bir oyuncu. Bence Fundamental da çok iyi bir oyuncu ve genç milli takım için. Ya alınabilirse ben Fenerbahçe'nin büyük bir iş yapabileceğini düşünüyorum Halil Dervişoğlu konusunda. Bir de Halil Akbunar'ı sormuşlar. Şimdi ismini kaçırdım. Bir tanesi Halil Akbunar'ı sormuş.
Evet evet. Çok fazla soru var.
Halil Akbunar bundan önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Hatta hatırlayın. Geçtiğimiz yıllarda antrenör olarak da görev yapan Selçuk Şahin Göztepe forması giymiş bir futbolcudur aynı zamanda.
Halil'i Fenerbahçe'ye kazandırmak için çok yoğun çaba sarf etmişti. Fakat Halil Göztepe'nin simgesi bir oyuncu. Yani Göztepe'nin Totti'si.
Evet.
Totti gibi golleri de hep Fenerbahçe'ye atıyordu bu arada. Neyse de. Uzaktan böyle ne vursa giriyordu Fenerbahçe'ye. Gürsel Aksel Stadı'ndaki ilk golü atan oyuncudur. İşte efendim Göztepe'nin alt liglerinde de görev yapmış çok değerli bir oyuncu. Ve geçmişte de Fenerbahçe'nin girişimde bulunduğu bir oyuncuydu Halil Akbunar. Ama o dönem tabii Göztepe'nin sahibinin, işte Mehmet Sepil'in ekonomik gücü, Göztepe Kulübü'nün ekonomik gücü, Halil'in sözleşmesi ve memnuniyeti bu transferin gerçekleşmesine engel olmuştu. Çünkü Halil Göztepe'de bırakmak istiyor aslında futbolu.
Evet.
Böyle bir özelliği var doğuştan Göztepe'li olarak.
Ama
Ama tabii şu anda Göztepe'nin Halil'i kaldırabilecek bir durumu var mı yok mu? İşte kulüp satılıyor, küme düştüler.
evet. Ya da bir alt ligde oynayacak olması.
Evet, bu yüzden Halil'in ayrılması durumu söz konusu. Fenerbahçe için bence müthiş bir alternatif oyuncu. Ben eğer kadroya katılırsa çok doğru bir hamle olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili de ya açık konuşalım. Bu işler şimdi ben çok net bir şey yok dediğim zaman bu olmayacak falan anlaşılmasın. Şunu söylüyorum. Mesela bir oyuncu daha var. Eren Elmalı. Şimdi başkanlar nezdinde görüşme olmadan bu işler bitmez. O der ki tamam şu kadar olsun, tamam bu kadar olsun, o öyle olsun.
Evet.
Herkes konuşur ama ya bir yerde boşa konuşur. Başkanlar oturur. Abi bunu veriyorum, alıyor musun? Alıyorum, veriyor musun? Tamam bitti. Bu 5 dakikada işi bitirirler. Bu iş başkanların yapacağı görüşmeyle sonuçlanabilecek bir iş.
Peki.
Halil Akbunar konusunda da çok somut, çok net bir gelişme yok ama Fenerbahçe'nin o da diğer Halil gibi transfer planlamasında bulunan bir oyuncu. Rotasyon olarak da bence müthiş bir katkı olur Fenerbahçe'ye. Halil Akbunar çok karakterli.
Aynı fikirdeyim.
Dönem dönem form düşüklükleri yaşadı Göztepe'de özellikle bu sezon. Ama çok karakterli ve muazzam bir oyuncu. A milli takıma da seçildi biliyorsun. Fenerbahçe'de de çok önemli işler yapabileceğini düşünüyorum şahsen. Eğer gerçekleşirse bence doğru bir hamle olur Halil Akbunar transferi de. Ama şu anda dediğim gibi başkanlar nezdinde bir sonuca varabilir bu transfer. Şu anda somut bir gelişme, sıcak bir gelişme yok bu konuyla ilgili.